Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Kripto para analistleri, son günlerde adından sıkça söz ettiren iki altcoin'i incelemeye aldı. Analistlere göre, Ripple, X R P fiyatı, kritik seviyelerin bozulmasının dik bir düzeltmeye yol açabileceği bir yerde. Bununla birlikte, aynı engeller gelen satış baskısını emerse, fiyat yükselişe geçebilir ve bir ralliyi tetikleyebilir. N F T Coin A P Coin, A P E fiyatı, teknikler genel düşüş trendinde herhangi bir değişiklik göstermediği için düşmeye devam edebilir. İşte X R P için belirlenen kritik seviyeler. Kriptoarena nokta com olarak da bildirdiğimiz gibi, Ripple X R P fiyatı, on iki Mayıs'taki sıfır virgül üç yüz otuz altı dolarlık düşük seviyeden yüzde otuz sekiz yükseldi ve dört yüz altmış altı sent ile en yüksek seviyeye çıktı. Bu noktadan bu yana, X R P sıfır virgül üç yüz doksan beş dolardan sıfır virgül dört yüz elli dolara kadar uzanan bir aralık yarattı ve çoğunlukla içinde kaldı. yirmi altı Mayıs'ta X R P fiyatı sıfır virgül üç yüz doksan beş dolarlık alt limiti süpürdü ve bir rally denemeden önce sıfır virgül üç yüz yetmiş beş dolarda eşit derecede düşük bir tür yarattı. Ripple yüzde on beş yükselip orta noktayı sıfır virgül dört yüz yirmi iki dolardan kırarken, tutunamadı. Sonuç olarak, satış, X R P'yi şu anda işlem gördüğü düşük aralığın altına geri itti. Şimdi, X R P fiyatının sıfır virgül üç yüz yetmiş beş dolarda oluşan eşit düşük seviyeleri süpürmesi ve U dönüşü yapması için bir şans var. Boğaların devreye girip Ripple'ı kurtardığını varsayarsak, ortaya çıkan rally muhtemelen sıfır virgül dört yüz elli dolarlık yüksek aralığı süpürecek. Bu yükseliş yüzde yirmiyi oluşturacaktır, ancak alıcılar kar elde etmezlerse, rally sıfır virgül dört yüz seksen altı dolar engelini etiketleyebilir ve toplam kazancı yaklaşık yüzde otuza getirebilir. İşler korkunç bir şekilde yükselişe geçmiş gibi görünse de, anlatı boğaların Ripple'ı sıfır virgül üç yüz yetmiş beş dolarlık bariyer etrafında kurtardığı gerçeğine dayanıyor. Alıcılar hakimiyet iddiasında bulunamazlarsa, satıcılar muhtemelen kontrolü ele geçirecek ve X R P fiyatını düşürecektir. sıfır virgül üç yüz yetmiş beş dolarlık bariyer aşılırsa, X R P fiyatı daha da düşebilir ve sıfır virgül üç yüz otuz sekiz dolarlık destek tabanını yeniden test edebilir. A P E yatırımı bu seviyeye kadar riskli görünüyor. E R C yirmi yönetişim ve yardımcı program token'i, hafta sonu rallisinden bu yana yaklaşık yüzde on yedi azaldı. Boğalar henüz herhangi bir misilleme gücüyle adım atmadılar, bu da akıllı paranın mevcut fiyat seviyelerinde pazarlık yapmak istemediği fikrini garanti ediyor. A P Coin fiyatı şu anda altı virgül on iki dolardan işlem görüyor. Hacim profili göstergesi, Mayıs ayı başında başlayan genel düşüş trendinde herhangi bir değişiklik olmadığını gösteriyor. Yatırımcılar, beş dolarlık hedefe ulaşılana kadar A P E fiyatından uzak durmayı düşünmelidir. Analistlerin, bir sonraki duyuruya kadar A P Coin, A P E'yi yüksek riskli bir varlık olarak gören popüler N F T token'inin önceki incelemelerinde iki dolarlık hedefler öngördüklerini belirtmek gerekir.
Düşüş tezinin geçersizliği yedi virgül elli doların üzerinde bir ihlaldir. Boğalar bu seviyeyi ihlal ederse, sekiz dolar elli sent bir sonraki hedef olacak ve mevcut A P E fiyatından yüzde otuz yedilik bir artışla sonuçlanacak. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.